Senden güzeli mi var?
Çok güzel. Anneciğim. Nasılsın? İyi misin? Maşallah.
Yaşa göre diyor. Yaşa göre. Allah ömür versin belki 100. Biz 70'i 80'i geçemeyeceğiz. Çünkü biz
Bizim çorap kaldı mı?
Çorap?
Hediyeler. Yerinizden döküldüler.
Birazcık öne eğilebilir miyiz? Birazcık öne.
Memnunum, geldiğiniz için çok memnunum. Böyle bir şey hiç yaptırmamıştım sefte. Mutluyum tabii, mutlu olmaz olur muyum? Sonra bakacağım aynaya, <laughs> göreceğim nasıl olmuş.
Dediğim gibi babam müzisyendi. Bu romanlarla büyüdük. Yalnız bir şeyi vardı, tatlı tarafı vardı. 200 saat gidemiyordu. Yani babam olağanüstü güzel piyano ve keman çalan bir beyefendi. Bir müzik çevresi olduğu için bir sanatçı dostları birbirlerine falan. Yani özlemine dayanamayarak İstanbul'a geldim. Kadıköy Kız Lisesi mezunuyum. Orada da böyle işte günleri bir şeyler olurdu. Unuttum şimdi ne günleri olduğunu. Milattan önceden bahsediyorum. İşte orada akordeon çalarım, şarkı söylerim.
Ahilik Haftası kapsamında Kırklareli'nde her yıl olduğu gibi huzurevini ziyaret ediyoruz. Huzurevinde amcalarımızı, annelerimizi ellerinden öpüp yanlarında bulunuyoruz. Eski ustalarımız da var tabii ki aramızda burada Kırklareli'nde huzurevimizde çok güzel hizmet alıyorlar, çok güzel hizmet görüyorlar. Biz onların yanında olmadıktan sonra ne işimiz var? Yani yaşamamızın da bir anlamı yok. Yani sağlıkları, saatleri de gayet iyi gördüğünüz gibi. Ve bu hizmeti biz eksik etmiyoruz. Berberler Kuaförler Odası olarak her ay bir bayan kuaförü ve bir erkek berberi arkadaşımız burada amcalarımızın ve annelerimizin bakımlarını yapıyorlar. Yani bu konuda biz sadece küçük dokunuşlarla onları mutlu etmeye uğraşıyoruz. Yani sağlıkları yerinde olsun, başka hiçbir şey istemiyoruz.